Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Note 13 Pro telefon var. Şöyle gördüğünüz gibi dili Arapça. Onu ayarlardan Türkçe nasıl yapılır onu göstereceğim size. Evet, şöyle arkadaşlar. Ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra şöyle ek ayarlar diyoruz. Daha sonra şuradan ikincisine tıklıyoruz. Şöyle ilkine tıklıyoruz. Daha sonra aşağı iniyoruz. Şöyle Türkçe dilini seçiyoruz. Evet, şöyle telefonumuz şöyle gördüğünüz gibi Türkçe oldu. Şöyle ayarlar, ek ayarlar, şöyle diller ve giriş. Şuradan telefonumuzu Türkçe yaptık.